Selamun aleyküm değerli takipçilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de elhamdülillah. Nasılsınız Ayaz'cığım?
İyiyiz.
Tozlu Ayaz, tozlu. Ne yaptın oralar Ayaz?
Ama koyu, koyu yerinde olur.
Paçalarını.
Arda'nın şey Ayaz'ın küçüklüğü aynı Arda abisi gibi arkadaşlar.
Ha, olur olur.
Arda'm da böyleydi. Topacık topacık büyüyor bakalım Ayaz Paşa'mız. Allah esirgesin evlatlarımızı.
Ben de geleyim güzellerim. Hepiniz hoş geldiniz ablamın kanalına. Sabahleyin çay keyfi yapamamıştık. Bizler iyiyiz gördüğünüz gibi. Umarım sizler de iyisinizdir. O senin değil bacım, bu değil.
Ee, abilerim ablalarım.
Ama ben şey yaptım, şeker attım.
Anne.
Ay Kiki.
Anne lafını kestim ama bir şey diyeceğim.
Tamam sen iç.
Abilerim ablalarım. Bizim ailenin çocuklarında en kilolu benim.
İşte Arda abin de senin gibiydi. Sonra çok kilo vermeye şeyden uğraşın. Spora giden Arda abin gibi.
Yemeği seviyor arkadaşlar. Önceden bu kadar değildi. Ayaz kendini biraz yemeğe verdi hani. Seviyor yemeği.
Değişiyor bacı. O yaş gittikçe değişiyor çocuklar.
İki ablamın işi vardı.
Hem de çok seviyorum.
Bir Gülaca gitti geldi. Bize şey aldı. E, marul.
Ne? Salça. Salça.
Çiğ köftelik malzemeleri aldık canlar.
Çiğ köfte mi yapacağız? Ne zaman?
Salça aldık, marul aldık, maydanoz aldık.
Aa, biraz soğuk gelebilir bacı.
Yo yo olsun.
Anne şimdi yapalım mı? Ben acıktım.
İyi iyi. Daha akşam ay Ayaz.
Isınıyor daha. Biraz işte e, şimdi bir dolanıp geleceğiz. Teyzenin arabasını sürsün. Ondan sonra gelince hemen yoğurmaya başlarız.
Aynen acıkırız o zamana da. Arkadaşlar ben de sabahleyin saat altıda kalktım. Derman bacımın kanalında da anlattım. Çok heyecanlıyım. Güzel bir durum. Çok mutluyum. Çocuklar gibi sevinçliyim.
<laughs> Maşallah subhanallah.
Gerçekten insan hevesli olunca, istekli olunca o kadar güzel bir şey ki gerçekten böyle şeyler. Araba sürme benim e, bir numara şeyim arkadaşlar.
İşte sevinci.
İsteğim yani, sevincim. O kadar seviyorum ki anlatamam yani.
Maşallah.
Rabbim kazadan, beladan, hatta aslında onu anmayın diyorlar.
Ama yavaş yavaş sür bacım. Evet.
Anmayalım arkadaşlar.
Yavaş yavaş sür.
He.
He.
Arabamın içine geçtim. Bir tane takipçimiz yazmış. Bakara suresini oku İlkay diye. Okudum. Kazasız belasız. Bak yine dilime getiriyorum. İnşallah binelim arkadaşlar.
Öyle demeyecek miymiştik? Öyle mi diyorlar?
Demeyecekmiştik. O zaman anlıyormuştuk ya.
Ha, anlıyorum. Ha.
Ondan sonra sabahleyin yalnız başıma kalktım.
Vardır.
Nail dedi ki hadi bakalım şu bahçeden çıkart dedi.
Söyleyenlerin de bir.
Ondan sonra sen yeni şoför değilsin yaparsın dedi. O bana güveniyor zaten. Kendi başıma çıkarttım arkadaşlar. Dolaştım geldim. Ondan sonra sabahleyin de annemlerin oraya gittim. Orada da bir Cansu çay yapmış. Annem gibi beraber kahvaltı yaptılar. Ben de orada iki bardak Derman'ın orada dedim, çayımı tam, tam içemedim.
Aa, içememiştim.
İki bardak da orada içtim. Bir işte Hasan kardeşimin de işlerimiz vardı. Onları hallettik. Çocukları tıraşa götürdüm. Geldik. Şimdi Derman bacımın çayını içiyorum yine.
İki iş. Ben de balkonu sildim, süpürdüm. Şunlarımız ağarmış. Ha biraz önce neye güldüm? Nail iki ablama güveniyor, bana güvenmiyor arkadaşlar. Benim cesaretimi kırıyor. İşte sen yapamam diyor. Bende biraz panik var ya.
Ama istemiyorum. Sürsün.
İşte bacı ne yapacağım? Ben yaparım diyeceğim.
Hı, ben yaparım.
Ben yaparım Nail, ver şu anahtarı bana diyeceğim.
Ben yaparım dedim de o zaman ne teyze?
Bak teyze, ben bunu bile sürürüm. Kolay.
Aferin.
Bu yapar. Çocuklarım cesareti iyi ki bana çekmemişler.
Gaz fren.
Bu da babasına çekmiş. Ali de babasına çekmiş.
Ama çocuklarımız cesaretli olsun arkadaşlar.
Ben de anneme çekmişim arkadaşlar. Annem bile o mobileti sürüyor. Ben elime almak istemiyorum emanet diye.
Sen ama mobilet çiğsini sürüyorsun bacı öyle şeyleri.
He, onu sürdüm canım.
İnşallah.
İlk var ya köye geldik, o mobileti Nail aldı ya motoru, şu motoru yaptıracak şimdi onu.
He. İlk motorumuzu.
Ben ona o kadar bilinçsiz bindim ki bir de hız yapıyorum, ne dönecek ne bir yere vuracağım. Bir araya girdim böyle şeyler var ya, hmm, Zehra ablalar.
He.
Cami önünde Zehra.
He.
O araya girdim bacı, karşıdan bir araba çıktı. Ben duramıyorum hani.
Allah. Frene basacaksın azıcık.
Ben hiç bilmiyorum frene basma. Öyle bir bilinçsiz binmiştim ki motora falan hani.
Ama. E hadi gitse çarpsaydın.
Sonra mesela şey Kaygöl'ün o tarafa gittim. Çarpsam çarparım. Ben bilmeyerek bindim hani.
Ama.
Bir de ilk geldiğimiz sene İzmir'den geldik ya. O zaman Neslihan var işte ben vardım. Kayınvalidemle kayınpam da şeye gittiler. Aksaray'a gittiler bacı. Geldik motor sürelim dedik. Yine böyle küçük motor vardı ya. Ona bindik. Neslihan da hiç bin, bilmiyor hani nereden
Senin gibi.
Hı, orada hatta ettik.
durulacak, nereden şey yapacak. Gaza bir bastı Neslihan abla, gaz çubuğu varmışmış. Eğer o kopmasa böyle önünde kanallar vardı bacı gidiyor.
Gidersin ama.
Durmayı bilmiyor hani. Ee, ondan sonra gaz çubuğu kopunca kendi kendine durdu.
Durdu. Vallahi.
Ee, yoksa gidip kanala vuracak.
İşte bilinçli, bilinçli bineceğim bacı. Her şeysini öğreneceğim.
E şimdi şimdi daha bilinçliyim bak.
Tabii canım.
E, bindikçe öğre, öğreniyor hani insan. Yani yapamam diye bir şey yok.
Yani.
Yapılır ama üstüne uğramak gerekiyor.
Heves, heves.
He, heveslenmek gerekiyor.
Teyze, teyze o elektrikli süreceğim, onu bile süremem.
He.
Arkadaşlar ben o kadar şeyim ki hani diyorum birinin başına bir iş getiririm hani.
Korkuyor.
He, yani onun vebalini kaldıramam, onun sorumluluğunu kaldıramam.
Ama o zaman da öyle yaparsan, öyle düşünürsen hiçbir şekilde binemezsin bacı.
Ta onları düşünüyorum he.
He, ben mesela bilmiyorum.
O zaman binemezsin hiç. Ben bir yere vururum, ben kırarım.
Bana zarar gelsin hani ben şey ben bana mesela zarar gelsin o umurumda olmaz. Ama başkasına zarar vermekten ben korkuyorum.
Evet, onu da düşünmeyeceksin.
Anne, mesela o elektrikli nasıl biliyor musun?
İşte inşallah Allah'ın izniyle olmaz diyeceksin.
Kontağı açıyor.
Elektrik de kolay annem kendimin olsa binerim.
Arkadaşlar Murat kardeşinizin ehliyetini sormuşsunuz.
Ay niye sürmüyorsun?
Murat kardeşiniz benden de önce ehliyet
Sen bir şey yapsan düşebilirsin.
Anne niye sürmüyorsun?
aldı ama Murat kardeşinize Derman gibi biraz e, cesaretsiz arkadaşlar.
Bizim olsa
Böyle heyecanlı yani.
Babam diyor ki hep bu elektrikli bizim değil, sizin diyor, sürün diyor.
Aşırı heyecan var Murat'ta. E, o yüzden hani otomatik araba istiyor.
ha tamam teyzem biliyorum.
İnşallah bunda heyecanını yener. Arabamızı sürer. Ben dün mesela hiç bellemedim arkadaşlar. Bu arabayı eşimin sayesinde, çocuklarımın sayesinde mesela alıyorum. Arda'm çalışıyor, eşim çalışıyor. Benim de desteğim var. Öyle alıyoruz mesela. Sadece benim arabam diye bellemedim ben. Dün bir tane takipçi yazmış. Arabam arabam deyip durma. Ee, eşini de kat, çocuklarını da kat mesela. Bu hepimizin arabası. Ben asla arabam demiyorum.
Eniştem de sürse he ara he.
Arabamız. Hepimizin ailecek arabamız.
Evet.
Sadece benim değil arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle Ee, Rahimem de ehliyet alacak. Dün çoğu kişi yazmış. Arda'mı da on sekiz yaşını doldurunca aldıracağım. Hemen yazdıracağım. Aralıkta Allah'ın izniyle. Çocuklarımız sürsün arkadaşlar. Ben çok isterim. Kendilerine güvenleri gelsin. İstekli olsunlar. Ee, anne baba başında olmadan her şeyi başarsınlar, becersinler. Erkek gibi olsunlar. Gerçekten ben böyle e, kadın olsun, erkek olsun biz erkeklerin işinde yaparız yeri geldi mi. Erkek gibi olan kadını ben çok severim arkadaşlar.
Bir, bize onların yaşındayken o fırsat sunulmadı.
Cesaret sadece, heves. Heh, işte.
Elimize geçmedi yani o fırsat. O yüzden e, daha geri kaldık. Ben şimdi otuz sekiz yaşındayım canlar.
Bende bu heves niye var ki bacı? Sende yok da.
O işte eline fırsat geçti mesela. İstek de var, başarıyorum bacı. Ben de istek olmadığı için.
İşte istek olmadığı için benim önceden İzmir'de şeyim yoktu bacım.
Evet.
Evet.
İmkanımız da yoktu mesela. Burada başardık elhamdülillah. Ama ben çok hevesliydim.
Anne.
Araba olmadan da hevesliydim arkadaşlar.
Domatesler çok büyümüş.
Çapa istiyor Ayaz. Annene yardım et.
Nail şey biraz arkadaşlar, mesela benim bir hatamda o çok abartacağını da düşünüyorum hani mesela ha işte benim biraz da eşimden de kaynaklanıyor olabilir.
Ondan hevesin kırılıyor var ya senin. Aynen.
Mesela bana yap et diyor ama en ufak bir hatamda da onu hani burnumdan getireceğini de biliyorum. Sövmesi, dövmesi yok ama çene olarak hani nasıl yaptığında işte sen böylesin de şöylesin de o laflar da duymak istemiyorum.
İşte Derman bacımın şekli o yüzden kırılıyor arkadaşlar.
He. E, yani aynen.
Kısacası. Başka <laughs> uzatmaya gerek yok yani.
He.
Lafı uzatmaya gerek yok.
<laughs>
Derman bacım çapa yapmış arkadaşlar. Sabahleyin kalkmış. beş altı ne derler ona, kertisini yapmış. Nasıl güzel oluyor çapa yapınca da. Ben sabahleyin gittim. Annem de kendi çapalarını e, çamaşır esiyor. Oradan karanlık geliyor. Şöyle eşarp e, uçuyor.
Uç, uçtuğu için.
Onu da söyleyeyim.
Çamaşırlar evet.
Aynen kara bir şey gelip girip gidiyor. Annem de sabahleyin maşallah bir girmiş. Hevesle bitirmiş.
He, bir girmeden bitirmiş.
He, kahvaltı, kahvaltı yaptı.
Hepsini bir girmeden.
sekiz on tanesini yapmış.
Ha.
Kahvaltıdan sonra bir daha girdi.
Maşallah.
Dinlendi.
Ben de altısını bitirdim arkadaşlar işte.
Neyse akşamüstü bakalım bağlım. Biraz serinlik çöktü mü?
Ee, bir de şey dikkatimi çekti. Bahçeye girdim ya arkadaşlar. Mutfak masamız öylece duruyordu.
İşte
Ben tavuğu cücüğü saldım. Dur şeyi.
Aya sonra biz insan.
Dur dur şöyle atayım bacım. Ondan sonra tavuğu cücüğü saldıktan sonra düşecektim.
Kalkacak abla.
Bahçeye daldım ben. Ev duruyor şimdi öyle. Rahime de mutfağı toparladı. Baktım süpürge tutuyor. Allah'ım dedim, bir insanın kızının olması ne kadar güzel bir şeymiş.
Değil mi?
Evde hiç aklım kalmadı. Yoksa şey düşünürdüm.
Yani.
Aa, ev toplanacak, bir gelen giden olursa ne olur gibisinden. Hatta burayı da sermemiştim. Tam dövüyordum. Altıncı sıraya geçtim. Nail'in teyzesi Meryem teyzem geldi.
Güzel.
Ee, onunla bir kahve içtik. İlle diyor geleceğim ben de sana yardım edeceğim diyor. Canım benim. Yok dedim sana kıyamam. Onun da zaten işi gücü varmış. Şalvar vermiş. O gün Afyon'dan şalvar almıştık. Benim videomu izleyenler bilir. Kezban teyzem de.
Ha.
Onu diktirdim diyor.
Ha.
Giyelim diye diyor. Onu alacağım diyor. Bacısı gidecekmiş. Kezban teyze artık Almanya'ya gidiyormuş yarın.
Değil mi gelmiyorlar?
Ona uğrayacağım. Sen dedim işlerini hallet. Bir kahvemizi içtik. Naneyi de biçtik. Kahvemizi içtik. Naneyi de biçtik. Onu gönderdim.
İyi yapmışsın.
Öyle oldu yani. Yavaş yavaş olur arkadaşlar. Hepsi birden olmasın. Sabahları kalkınca omuzlarım çok ağrıyor kendime yüklendiğim zaman. Yataktan kalkasım gelmiyor. Hani sırtlarım ağrıyor. O yüzden yavaş yavaş boyun fıtığı olanlar anlar beni. Dört tane bel fıtığı var. Yeni izleyenler için söylüyorum. İki tane de boyun fıtığı var. Ama belim boynum kadar zorlamıyor. Çok ayakta durursam belim ağrıyor. Boynum öyle ağır bir iş yaptığımda kafayı da zorluyor ya bacı, pat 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 vuruyor.
Yani onda böyle böyle yapıyorsun ya.
Ha, geç, sabah kalkıyorum, abu sırtlarım acayip kötü. Yat diyor he.
Kuluç oluyor, dikiliyor.
Acıyor, canım acıyor.
Doğru.
Onun için yavaş yavaş. Benim acelem yok.
Aynen.
Ot da çok değil.
Ama hayatı, hayat yani akışına bırakacağım bacı bazen.
Tadını çıkara çıkara. He.
Vallahi koştur koştur ömrün gidiyor.
Annem de çok şey yapıyor. Kendini yıpratıyor.
Kendinizi yıpratıyorsunuz.
Ben de yıpratıyorum.
Burada yamuk koymuşsunuz şey.
Durmuyorum.
Aynen.
Ama yavaş yavaş.
Aynen zaten Derman bacım annemin eş arkadaşlar.
He yani.
İş yönüsünde, iş yönünden, her yönden annem yani Derman her şekilde.
Tip yönünden, yürüyüş yönünden,
Gidiyor.
cesaret yönünden.
Her yönden annem yani.
Ama senin de benim çocuğum var.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Biz e, biraz daha oturalım. Rahime teyzesi, ben, Ayaz, ondan sonra yo içmeyin.
Hacı çay var. Bir daha içer mi?
Ya çok içtim.
Teyze, teyze, bizim arabada iki tane araba yazısı var, birini seninkine daha.
Daha Cansu'nun orada da içtim ya. Ne teyze? Bu neymiş teyze?
Bir tane markanın yazısı ya.
Ama ne yapacak anne ne?
Ha, gerek yok teyze.
Bak bak.
O zaman görüşürüz canlar.
Görüşürüz. Başlattım arkadaşlar, bir ayarlayamadım. Olsun. Onlar da görsünler nasıl video çektiğimizi.
Arkadaşlar bacımın tripodu kırılmış. O da ayarlayamadı yazık.
Evet.
Bacımın Rahime'min ellerine kollarına sağlık.
Nerede toparladım zaten?
Bir şey yok zaten bacım. Ben yaparım burayı. Sen şit.
Makineyi boşaltayım dur.
Bakayım bu şapkacı.
Sıvı deterjan döktüm bacı.
Elmas bacım vardı, annem vardı. Ee, biz de sonradan geldik arkadaşlar. Bir işimiz vardı. Arda'yla gittik, gezdik, geldik.
Hallettiniz.
İşimizi hallettik. Biz gelene kadar bunlar da çiğ köfteyi yapmışlar Rahimem'le. Biraz acı yapmışlar tabii ki.
Evet.
Ee, acı katmışlar. Şey miydi? Toz biber mi acıydı bacı?
Yok bacı, şeyden aldığımız bir tane pul biber var.
Ha, marketten.
Belki isot da acıydı, bilemedik vallahi.
Ya isot acıymış arkadaşlar ya da pul biber. Annemle zor yedi yazık. Ama dermanım diyor, nereden acı katmışsınız yiyemedim diyor.
Acık diyor, acı az, az olsaydı diyor, nasıl severdim <laughs> diyor.
Bacı bunu şey mi, ineklere mi, kime mi vereceksiniz, inek mi?
Ne ki o? He he.
Yeşillik, soğan.
Tavuklar da yer, inekler de.
O zaman şu makarnayı da döküyorum. Az bir şey.
He, dök bacı.
Hayat yemez değil mi?
Yani şunu da bir tabağa boşaltalım.
Tamam.
Ha, şunu boşaltıyorum. Bunu kattım arkadaşlar, nasıl olacak diye merak ettim. Katı çok çiziyoruz taşı tabağı çanağı Bingo'nun.
Aynen bayağı çizilmiş arkadaşlar.
Aman vallahi. Ne var bir şey, bazı şeyler de yolunda gitsin hani. Olmuyor.
Maalesef her şey istediğimiz gibi olmuyor bacım bu dünyada.
He. Olmuyor. He, aynen.
Bir şey, bir şeyden memnun kalırsan bir şeyde kalmıyor.
Aynen.
Sorun çıkıyor yani illa.
Canımız sağ olsun. Yapacak bir şey yok.
Böyle sağlık olsun.
Eskiden bu mu vardı? Yoktu. Ha, olmuşken iyi olsun diyor.
Elimizi yıkar.
O da olmayınca olmuyor. Zorlamanın da bir anlamı yok.
Yani öyle.
Ama e, gıcır gıcır da yıkamış bacı şimdi. Videodur hakkında yine. Sadece ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? O kenarındaki beyaz şeyler oluyor.
Benim kanalımda söyle o zaman ne zaman aldım mesela sorun çıktı.
Aha bakın. Şunlar sıvıda daha çok oluyor. Ee, görüyor musunuz o beyazları? Aha gözüküyor bakın.
Ben de şöyle Derman bacımın kanalında çiğ köfte videosu var arkadaşlar. Şöyle az bir şey arttı, bunu Nail kardeşe saklıyoruz.
Yemezse biz yeriz yine vallahi.
Yerse de yemezse de ben biz biz onun hakkını koyduk arkadaşlar.
Bir buçuk kilo yoğurmuş arkadaşlar, yedik vallahi. Acı da olmasın. Evet.
Görüyorsunuz şöyle leğenden yoğurmuşlar. Sen yoğurdun mu anne?
İkimiz yoğurduk.
İkiniz de.
Sıkma işlemleri o şey artık attıktan sonra sağ çünkü benim de ellerim ağrı değil, kıyamadılar bana.
Ee, Murat'ı sabahleyin gönderdik ya arkadaşlar, biz burada kaldık çocuklarla. Bugün bayağı akşama kadar araba sürdük. Ee, işlerimizi hallettik. Yarın da e, biraz daha dolaşacağım. Ondan sonra saat kaç gibi gideriz bilmiyorum. Akşam olmadan gideriz inşallah. Yarın Elmas bacım da ekmek gidiyormuş. Onun da böreğin tadına bakarız. Biraz Asaf avutacak biz. Ya Rahim avutur ya da ben e, bakarım. Canlar onlara ekmek verecekler. Çaylarını falan koyarız. Çay içeriz derken öyle geçer akşama kadar vakit.
Baksana.
Efendim anne.
Ayarlı yıkıyor bak.
Yıkıyor mu?
He.
Ama çok rüzgarlardan.
Şey istiyor, bez istiyor. Feriyle bez.
Bezler getirdik.
Nerede?
Rahime teyze.
Ya nereden gitti? Annem gitti mi?
He.
Ha, ben annem bir kullansın diye koyduydum.
Ha, ne bileyim işte getir.
Arkadaşlar yine arada arabayı yıkıyormuş.
Ben arabayı yıkayacak diyeyim.
Bir bakayım ben onlara. Ay ben nereye koydum?
Bulaşık makinesini boşaltacağım. Çamaşır makinem de dolu arkadaşlar. Onu da sereceğim. Bahçeye de alacağım bir sonra. Bahçeden de çıkarım hayvanları, e, yemlerim, sularım, kapatırım yerlerine.
Arada.
Saat sekiz dokuz gibi de işte
Bir şey bir. Ali sen pastası Ona çok yağ yaptılar.
oturma faslına geçiyoruz artık. Nail de Hasan'ın kümesini yapıyor, gelemedi. Herhalde biraz uzun sürdü diyeceğim ama geç başladılar. Başladılar saat yedi belki de. Onun için daha gelemedi. Nail.
Bacı ben bunları elimde yıkayırım eğer şişmezsen.
Ne gitmişsin?
Hiç fazla bulaşık yok zaten.
Olsun olsun.
Tertemiz yıkarım bacım, yok.
Yine çıkartalım bizim şeyimiz.
Yok yok olsun. Ben evde yıkamayı severim. Sen orayı boşalt, şuraya içine su olur.
Bugün Meryem hala diyor ya, ben diyor bulaşık yıkamayı diyor, ot almayı pek severim diyor.
Ben de severim bacı. Öyle aşırı hani bu bulaşıklarda bir şey yok. Öyle fazla bir kalabalık şey değil yani. Böyle şuraya yıkanacak sıcak su gelsin.
Kuşlara da diyor küstüm, uçmasınlar diyor.
Bugün akşama da uşak dinledik arkadaşlar.
He, Elmas bacım bizim dilimize doladı.
Aynen.
Güllere de söyleyin diyor, açmasınlar diyor arkadaşlar. Dokanıyor insana niyeyse.
Biz bu sene ekmek yemedik canlar. Vallahi benim ekmeğim daha duruyor. Annemler bitirmişler maşallah. Derman bacım da gidemiyor zaten. Bunlar da marketten yiyorlar.
Aynen. Ha, olsa iyi olur, az az ve öz de e, insanı yoruyor arkadaşlar. Şu an yapmayacağım ama kış ekmeği yapacağım.
Sen şimdi onu yapsan bacım hiç kalkamam o zaman.
Heyecanım çok iş, çok iş var.
Aynen. Şöyle leğen, küçük bir leğen var arkadaşlar. Bunu dolduruyorum. Bu bulaşıklar yeter ona. Allah bismillah. Görüyor musun? Kıracak.
Ne ki o?
Bardak.
Aa, zaten çizilmiş, kırılırsa kırılsın.
Hayır gelemedim değil mi daha?
Ee, değil mi? Geç gitti ya.
He.
Anca bitirdiler yani.
Aynen biraz erken gitti.
Biz daha erken olur zannediyorduk.
Acaba hani İbrahim'le nereye çıkıyorlar? Ayaz da var orada.
Üşümesinler de. Ee, ne örüyorlar ki oralarda?
Vallahi çocukken her tarafa çıkılıyordu arkadaşlar. Artık yaşlandık ya. Hiçbir şeye çıkamıyoruz da, yetişemiyoruz da, hoplayamıyoruz da.
Nasıl diyemiyor değil mi?
Vallahi çocukkenmiş her şey. Bu yaşta hiçbir şey yapılmıyor. yirmili yaşlarınızın, otuzlu yaşlarınızın kıymetini bilin. otuzdan sonra insan çöküyor arkadaşlar. Vallahi biz daha yaşımız e, çoğu ablamıza göre, çoğu e, takipçimize göre mesela genciz. E, daha siz bizim yaşımızın yarısındasınız diyenler olurdu.
Hayır onları be.
Allah Allah, bismillahirrahmanirrahim.
Hayat!
Vallahi bunu da düşürdüm arkadaşlar da kırılmadı. O yüzden e, yaşımız kırkta olsa gerçekten artık insanlardan mı, insanlardan mı kaynaklanıyor, yediklerimizden mi kaynaklanıyor? İnsanların eski sağlığı, düzeni yok hiçbir şekilde. Yani sadece biz de değiliz. Belki biz hani kiloluyuz diyor şey yapıyoruz ama zayıf insanlar da öyle.
Eh!
Ne diyor bacım?
Şu deterjan istiyorlar.
Onda da yok ki ama bitmiş. Ben sıkamadım.
Ee, buna ben zaten şeyden çekiyorum da şunu da.
Deterjan niye katıyorlar? Öyle şey yok mu fırçamız?
Köpürtecekler ya.
Değil mi?
Bunlar da şöyle.
Ama kimse de kıracak. <laughs> Allah ben de kıracaktım. Köpüğüyle yıkayacağım arkadaşlar. Şunu azıcık deterjan çekeyim. Bugün aslında rüzgarlı hava bayağı. Yıkamayın dedim ama yine duramadılar.
Nasıl zaman geçti hiç anlamadım bugün arkadaşlar.
Aynen hemen geçti.
Bir balkonu süpürdüm, sildim. Ee, dört beş karıkta bahçeyi çapaladım.
Biraz da benden gezdim.
Ee, biraz gezdim. Biraz kahveydi, çaydı derken ha, akşam oldu. Bir de köfteyi hallettik arkadaşlar.
Şu şöyle ters dursun da bacı.
Canım istiyordu. İnanın köfte de şimdi benim yanımda yiyen birisi olacak arkadaşlar.
Şöyle bakayım.
Tek başına yap ye, daha da olmaz. Üf diye diye yanımdakilerle çocuklarımız bile nasıl güzel yediler. Hatta kaşık çatal çıkmış.
Ha, geç o ön, önceki şey değil mi?
Ne?
Ya şimdiki bulaşık değil, ben bunları şimdi yıkıyorum yani. Yeni çıkan bulaşıktan.
Dün, dünden kalma herhalde.
Ve şunu çocuklara vereyim arkadaşlar. Al anne. Bezler verdin değil mi?
Aşağıya boşaltınca üst daha kolay oluyor niyeyse. Bardaklar hemen tıkır tıkır yerini buluyor. Allah'tan kap kaşık çok. Birini atıyorum, biri de çıkıyor, birini atıyorum, biri çıkıyor.
Az olsa zaten o zaman hemen çalıştıracağım.
Yetmez bulaşık makinesine.
Bacı hiç biriktirmeyeceğim.
He. Aynen. Geç o bardakları oradan makinenin aldım. Ben öyle seviyorum. Makine bitti mi hemen oradakini alıyorum. Dolaptakileri ellemiyorum. Nasıl olsa boşaltılacak ya.
Evet.
Orası boşalmış oluyor. Ama şimdi dolaplarımın içindeyim de temiz ya. Yaptım ya bayramda. İyi oluyor.
Ben yaptım bacım, ben yapmadım.
He.
Ama Derman bacım benim üstüme bitirdi.
Baksana tertemiz şimdi yani.
İlkay. Ee,
O zaman içim rahat ediyor.
İlkay bacınız daha temizlik yapacak, yaz temizliği.
Rahat rahat bahçeyle, şeyle ilgilenebiliyorum arkadaşlar. O iyi oluyor.
İşte benim de bağım bahçem olmadığı için arkadaşlar ben istediğim zaman yaparım.
He canım.
Bir de e, şimdi kapılar pencereler açık ya, o yüzden perde yıkamak istemiyorum, cam silmek istemiyorum. Bir de ben her zaman elimden geldiği kadar dolandırıyorum. O yüzden evim barkım fazla ki hani böyle kirli dağınık değil. O yüzden biraz yapacağım bacım.
Bacım sen çaydanlığımı verin.
Biraz geç yapın diyorum.
Kaldım da çay arıyor arkadaşlar çay.
Yani şu bezler elime küçük geliyor bacım.
Şimdi şey olmasaydı, video açık olmasaydı kuşlara küstüm, uçmasınlar derdim.
Dinlemek istiyorsan bir de arabaya bindireyim seni bangıttıra bangıttıra.
Bir şey var böyle e, mesela iki üç kere aynı şeyi dinlediğim zaman dilime dolanıyor arkadaşlar. Sizde öyle mi?
Öyle hepimiz de. Ben de öyle.
Evet, çok hoşuma gitti. Niye bilmiyorum.
Bulaşık kalmadı, iyi oldu.
Ellerine sağlık yerim.
Bir şey değil bacım.
Ablamlarla olunca ne yapılan şey, ne işin ne gücün şeysi olmuyor hiç. Nasıl akıp geçiyor anlamıyoruz.
Aynen zaman hemen gidiyor değil mi?
He. Birimiz bir şey yapıyor, birimiz bir şey yapıyor. Bana hiç dokanmıyor ne yapma. Erin, erinmiyorum yani. Hemen yapasım geliyor.
Hani ahırı bitirdi yani.
Ali bak ahırdan çıktı.
Şimdi araba oluyor.
Teyzesi yıkamayın rüzgar esiyor dedi. Yok yıkayacağım dedi. Ali onu yapıyor arkadaşlar.
Vallahi yıkamayın dedim arkadaşlar. Şey yapmayın dedim. Yorulmayın, hem de rüzgar esiyor dedim. Yine batar dedim ama onlara eğlence gibi.
Duramayan giller.
Şimdi arabamız yeni ya.
Duramayan giller.
Onun hevesine yıkıyor anneye bak şimdi anneyi bir göstereyim takipçilerim size. Nasıl sürtüyor.
Elini de elini de eldiven giymiş zannettim, o da köpükmüş.
Köpüttürdü ya.
Eldiven, eldiven ne alaka diyecektim.
Dur ben onu göstereyim. Bak onu çıkarsan sana zahmet.
Bardaklarda baharattan şey yapıyorum ama çizilmesin mi yoksa daha temiz yıkasam olsun bakalım.
Şöyle bir sileyim. Bacım kafan gözükmüyor tam. Ben öyle istemiyorum. <laughs>
Allah bu da bayağı leke bırakıyor ya.
Şöyle çıkar bakalım. Hani çok mu da? Leke değil bacı da işte. Ama buna ha bir şey.
Bunlar ne? Bunlar ne?
İşte bu şey ya parlatıcının eksik. Bak bulanık bulanık indirmiş.
Ha he, parlatıcı ışığı yandıydı.
He. Aynen öyle oldu mu ondan oluyor işte.
Ha, ama şunlar?
Onlar şey köpük lekesi gibi kalmış.
He.
Ama öteki parlatıcı şeysi.
Ha.
Arkadaşlar ben bir şey yapayım. Ali'yi sizlere göstereyim. Nasıl köpüttürüyorlar. Evet arkadaşlar şöyle Ali iyice naz köpüttürmüş görüyorsunuz. Her yerini siliyor. Ellerini kollarına sağlık teyzem. Sen yap. Benden sana bir tane hediye gelecek bugün. He he. Arda o içini paspasını çıkar da ben sadece onu yıkayayım annem. Tek birini. Tek bir tane var önde. Ama arabanın anahtarını getirmem lazım. Bekle biraz. Teyzem ince paspas. Kalın değil. Tek bir. Çok yağ olmuş iyi. Ayağımızla bir şeye basmış oraya yağ diyemiş arkadaşlar. Arda'ya yaptırmıyormuş Ali abisi. <laughs> Ali abisi diyorum. Abi demiyorlar arkadaşlar birbirlerine. Bizimkiler aynı yaştalar. Aralarında bir yaş var. Hiçbir abi demez birbirine. Derman bacım da şimdi bahçeye inecek ama yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. Biz burada oturduk. Derman bacım buraları serdi. Biraz annemlerle oturduk. Çiğ köftemizi yedik. Onları gönderdik. Onlar ekmek hazırlığı yapacaklar.
Kara, karalık var. Fark ettin mi? Bak. Karalık. Nasıl karalık? Sanayide dura dura araba kara.
Öyle görüyorsunuz arkadaşlar.
Arabaların egzoz dumanları var ya. Onlar hep bunun üstüne yapışmış sanayi. Alalım.
Ali araba yönünden biraz daha biliyor. Arda'ya bazen anlatıyor şöyle böyle diye. Arda da yeni yeni artık şey diyor arkadaşlar. Öğrenme aşamasında inşallah. Vallahi burası acayip esiyor. Şöyle şunun arkasına kaçayım da şurada direk var ya. Buradan gelmesin diye rüzgar. Ha Alim ha. Ellerini kollarını seveyim.
Bak şimdi az sonra nasıl parlayacak bak.
Zaten parlıyor. Sen bitir de ondan sonra öyle kapanışımızı yapalım. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar burayı tertemiz yaptım. Şöyle göstereyim. Derman bacım da çamaşırlarını seriyor. Şimdi bahçeye başlayacak. Bunları da elimde yıkadım. Bacım da makinesini yerleştirdi. Tertemiz yaptım arkadaşlar. Şöyle şunu da ayırdım Nail'e. Gelincik yesin diye. O zaman arabamızda göstereyim. Sonra da kapanışımızı yapalım canlarım. Evet arkadaşlar şöyle tertemiz yıkadılar görüyorsunuz. Ali'min Arda'mın ellerine sağlık.
İçinde şittiniz mi teyzem?
İçini yapmadık teyze. İçi de sana.
İyi, içini artık şey yıkatmaya veririm olmazsa ya. Şöyle bir hafta bir bineyim de hayırlısıyla.
Ve içi temiz olsun. Kapısını ört oğlum, ben geri gel.
Tertemiz. Aman gazlar geldi. Gaz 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 gaz. Ali hatıra kalsın diye şöyle arabamızın resmini çekiyor. O zaman bugünkü videomuz böyle olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. H Y P'lerinizi unutmayın. İlkay bacınızın kanalında kalın. Hoşça kalın, dostça kalın canlarım.